Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Suriye her zaman olduğu gibi karışmış durumda. Ordumuzun ne yaptığından bahsedeceğiz. Yine Suriye Milli Ordusu, Esad, İran ve teröristlerden bahsedeceğiz. İlk olarak güzel bir gelişmeyle başlayalım. Ordumuz tarafından Ayn İsa'da bombardıman gerçekleşiyor. En az bir aracın yok edildiği görülüyor şeklinde video paylaşılmış. Daha sonrasında teröristlerin yayın organı Rojava Media Center'a göre ordumuz tarafından Ayn İsa'ya bağlı Muallak köyünde operasyon gerçekleşiyor. Bu kapsamda teröristlerin mühimmat deposu havaya uçuruldu. Teröristler buradan görüntü yayınlıyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre Ayn İsa ilçesinde Türk kuvvetlerimiz tarafından operasyon düzenleniyor. Öncelikle bu haberle başlayalım. Daha sonrasında diğer haberleri aktaralım. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nden haber görmektesiniz. Sözde Rakka Valiliğine göre şu açıklama yapılmış. Türk kuvvetleri Rakka'nın kuzey kırsalında Ayn İsa ilçesine bağlı kara bombardımanı yapıyor. Top mermileri Muğlak köyüne ve Ayn İsa'da çok sayıda bölgeye düştü. Şu ana kadar can kaybı olup olmadığına dair bilgi verilmiyor açıklaması yapılmış. Ordumuz tarafından buraya sık sık operasyon düzenleniyor. Yine bu ayın yirmi altısında Suriye Gözlemevi ordumuzun ağır toplarla Sidon ve El Muallak köylerini ve Rakka'nın kuzey kırsalında Ayn İsa ilçesinin kuzeyindeki Uluslararası Karayolu M dört yakınındaki terör hedeflerini yok ettiğini yazıyor. Haber bu şekilde servis ediliyor. Yine bir diğer haberlerinde Türk kuvvetleri sözde özerk yönetimin yani teröristlerin elindeki Ayn İsa kırsalını bombaladı şeklinde daha sonrasında ikinci bir haberin yine otuz Mart'ta servis edildiğini görmekteyiz. Yani bugün ordumuz buraya çok sayıda operasyon düzenliyor. Roket atışları olduğu belirtilmiş. Bu haberde bu şekilde servis ediliyor. Yine bir gün önce de Türk destekli gruplar yani Suriye Milli Ordusu'yla terör örgütü S D G arasındaki çatışmadan bahsedilmiş. Bunun haberini yapmıştık. Tabii ki de sadece ordumuz değil, Suriye'deki tüm haberleri aktaralım. Suriye Gözlemevi'ne göre Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşla meşgul olmasının bir sonucu olarak Rusların Suriye'ye askeri işgalinin yetmiş sekizinci ayında Rus faaliyetlerinde gözle görülür düşüş yaşanıyor. Rusya'nın Suriye'ye müdahalesi yetmiş sekiz aydır devam ederken bu kapsamda düşüş oldu. Çatışmasızlık bölgesine yönelik sadece altı hava saldırısı olduğu belirtilmiş. Yani son bir ayda altı saldırı diyoruz. Bunun az olduğunu söylüyoruz. Normalde hiç olmaması gerekir fakat Rusya genelde neredeyse yüz kere saldırıyordu. Yine Suriye'nin kuzeyinde ülkemiz Türkiye ile beş ortak devriye yapıldığı da yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi tarafından not düşülmüş.
Bunun dışında önce haber başlıklarını aktaralım. Suriye Milli Ordusu'ndan Yarbay Muhammed Obaid, Suriye muhalefetinin konumu gelecekte Esad'la aynı konumda olacak ve askeri geçiş konseyi çatışmayı sona erdirmek ve barışı sağlamak için en iyi çözüm açıklamasını yapıyor. İlginç bir açıklama. Birazdan aktaracağız. Yine İran devrim muhafızlarına bağlı teröristlerin bu kapsamda Deir Zor bölgesinde bir mühendise ait çiftliğe el koyduğu belirtiliyor. Bu haberi de aktaracağız. Görüldüğü gibi dostlar, Suriye karışmış durumda. Bunun dışında Suriye'den haber var mı derseniz, Dera'da kimliği belirsiz silahlı kişilerin saldırısı sonrasında dört rejim askeri öldü ve yaralandı haberi servis ediliyor. Bu haberlere geçmeden önce Pakistan Başbakanı İmran Han'ın skandal açıklamasını aktaralım. Kendisi Çin'i öve öve bitiremiyor. Adeta Çin kuklası olmuş durumda. Artık bunu özgürce söyleyebiliyoruz. Pakistan Başbakanı İmran Han, Çin'in Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öğretilerini takip ettiğini söyledi. İmran Han, Çin son otuz yılda yedi yüz milyon insanı yoksulluktan kurtardı. Onlar aslında Hazreti Muhammed'in yolunu takip ediyorlar açıklamasını yapıyor. Pakistan Başbakanı İmran Han adeta Çin'in kölesi olmuş durumda, bunu söyleyelim. Yine dostlar gelelim diğer haberleri, bahsettiğimiz haberleri aktaralım. Öncelikle Dera bölgesinde dört rejim askerinin öldürüldüğü veya yaralandığı belirtiliyordu. Bunun detayına baktığımızda iki rejim askerinin öldüğü, diğer ikisinin de yaralandığı belgelenmiş durumda. Dün akşam Dera'nın doğusundaki Nesep bölgesinde de bir sivil vurularak öldürüldü. iki bin yirmi ikinin başından bu yana Dera vilayetindeki saldırıların sayısı yüz on üçe yükselirken doksan iki kişi hayatını kaybetti. Biri kadın olmak üzere elli sivil, otuz iki rejim askeri personeli ve güvenlik işbirlikçisi, yerleşik statüye sahip beş kişi, eski bir D A E S üyesi, üç kimliği belirsiz kişi, Rus destekli bir milis cümlesi kullanılmış. Yine Suriye'ye gidiyoruz. Muhalif subaylar hala uluslararası kararlar, özellikle de savaşan tarafların sahada birleşmeyi başaramadıkları iki bin iki yüz elli dört sayılı karar uyarınca barışçıl bir siyaseti çözüm kapsamında önemli görüyor. Bilindiği gibi dostlar, Suriye Milli Ordusu bir türlü tam anlamıyla birleşemedi. Sürekli farklı gruplar birleşse de aralarında birlik yaşanamıyor. Dolayısıyla bu şekilde muhaliflerden bir komutanın da birlik olmazsa sonlarının Esad gibi olacağına yönelik açıklama yapılmış. Kendisinin röportajına yer verilirken Esad'ın Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinden de bahsediliyor. Yine dostlar, terörist İran ne yapıyor derseniz, Deir Zor'da İran devrim muhafızlarına bağlı milis grubu bir çiftliğe el koymuş durumda. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynakları İran Devrim Muhafızlarına bağlı milis gücünün Deir Zor'daki El Rusafa mahallesinde Ziraat Mühendisleri Derneği'nin konut alanında bir mühendisin sahibi olduğu ve aleyhinde karar verilen çiftliğe el koyduğunu bildiriyor. Baktığımızda daha sonrasında İranlı teröristler burayı karargah haline getirmiş durumda. Deir Zor kenti ve kırsalında konuşlanan İranlı teröristler daha önce Suriye dışındaki vatandaşlara ait çok sayıda ev ve çiftliğe el koymuştu. Deir Zor'un nerede olduğunu görmektesiniz bu arada. İran Türkiye'ye karşı özellikle sınırda sık sık faaliyette bulunuyor. Siyasi görüşleri ve rejim karşıtı faaliyetlere katılımları nedeniyle rejim mahkemesi tarafından haklarında mallarına el konulması kararı verilmişti. Yine yirmi iki Mart'ta bundan sekiz gün önce Deir Zor'un doğu kırsalında Irak ile sınır kenti El Bukemal'de bulunan İranlı teröristler de şehirdeki El Zehra ve Aydınlar okullarını kapatmıştı. Altı öğretmenin S D G yani diğer ismiyle P K K'nın kontrolündeki bölgelerde bulunan yakınlarıyla iletişim kurdu ve onlara İran güçlerinin El Bukemal kentinde konuşlandığı yerler hakkında bilgi verdiklerini de not düşmüşler. Görüldüğü gibi o kadar karmaşık ki kimin ne olduğu belli değil. Bu koşullarda Suriyelilerin neden oraya geri dönmek istemediğini de anlıyoruz. Her şey birbirine karışmış durumda. Tabii ki de bu benim görüşüm. Yine dostlar bunun dışındaki haberlerimizi aktaralım. Suriye'deki son durumu aktarmış olduk. Pek fazla haber kalmadı. Kısaca hızlı hızlı kalan haberlerden bahsedelim. Gazprom'dan açıklamalar geliyor. Açıklamayı aktaralım. Öncelikle Bloomberg'e konuşan kaynaklar Rus şirketi Gazprom'un Almanya'daki merkez ofisine baskın düzenlendiğini söylüyor. Baskının gerekçesi olarak Gazprom'un Avrupa'da gaz fiyatlarını arttırmadaki rolüne ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında bunun yapıldığı notu düşülmüş. Bu haber bu şekilde servis ediliyor. Yine traktör görünce denizaltı taklidi yapan Rus tankı şeklinde esprili bir fotoğraf paylaşılmış. Avrupa'da en üst düzey A B D generali kongreye demeç verirken Biden yönetiminin Rusya'nın Ukrayna'ya harekatından önce A B D savaş gemilerini Karadeniz'den çıkarmak için politik bir karar aldığını söylüyor. Evet dostlar, son gelişmeleri aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.